Değerli seyirciler, doksan artı bire hoş geldiniz. Giresun'da Bitexen Giresunspor Fenerbahçe karşılaşmasında bir birlik beraberlik var ve uzatmada son dört buçuk dakikanın içindeyiz. Sol taraftan geliyor Fenerbahçe. Rossi orada bıraktı. Bu arada bir sarı kart. Hani mücadele devam ederken e, Bahattin Şimşek bir sarı kart çıkarttı ve bir önceki pozisyon için e, bir faul çaldı. Ama açıkçası biz de anlayamadık neden çaldığını. Yani orada ikili, o iki oyuncu arasında bir mücadele vardı, itme çekme. Ee, sol taraftan da Fenerbahçe'nin hata devam ediyordu. O hata kesti. Bu tarafta serbest vuruş verdi. Ee, bilemiyorum. Ee, yani çok fazla da akıl sır ermiyor zaten bizim hakemlerimizin işlerine. Şimdi Fenerbahçe bir serbest vuruş kullanacak. doksan artı beşi geride bıraktık. doksan artı altının içindeyiz. iki, dört, altı oyuncu var ceza sahası içinde. Bir yedincisi de hareketlendi. Arda topun gerisinde, Miguel Crespo topun gerisinde. doksan artı altıncı dakikanın içindeyiz artık, tamamlamak üzereyiz artık. Son üç uzatma dakikası. Arda geldi, vurdu, son anda parmaklarının ucuyla dokundu. Topu dışarı gönderdi Ferhat. Orta yapacak diye beklerken Arda direkt kaleye vurdu. Ferhat parmaklarının ucuyla dokunarak ağlara gitmekte olan topu dışarı çelmeyi başardı. Şimdi sağ taraf köşe vuruşu kullanıldı. Seken top, gol pozisyonu, bir vuruş, ikinci hamle, karambol. Savunma etten duvar ördü adeta ve uzaklaştırdı tehlikeyi. Taç atışıyla atak devam edecek. Osayi Samuel kullanacak taç atışını. Bu arada e, saha karıştı. E, İrfan Buz, e, Giresunspor Teknik Direktörü topu alacak gibi yaptı. Almadı, bıraktı. E, Osayi Samuel'le gitmeye çalışırken İrfan Buz'u şöyle bir itince e, Giresun yedek kulübesi de hep birlikte kalktı ayağa. Osayi Samuel'e yöneldi. E, dolayısıyla gerginlik şu anda bir hayli fazla. Fenerbahçe yedek kulübesi de oraya yöneldi. E, üç aşağı yukarı uzatma dakikası kala ortalık karıştı. Bahattin Şimşek E, kenarda çekildi kenara, olayları izliyor. E, iki tarafta bu arada e, yedek kulübesine, yedek oyuncular arasında bayağı bir e, tansiyonu yükselen e, ve hamle yapan oyuncular var. Bir bakalım. E, çünkü böyle karışıklıkta e, Bir sarı kart Osayi Samuel'e çıktı. Bir sarı kart Giresun yedek kulübesinden bir oyuncuya çıktı. Az zararla iki takım da işi atlatmış oldu. Ama bu arada doksan artı yedi geçti, doksan artı sekizde tamamlanmak üzere. Ee, bilemiyorum daha ne kadar uzar. Hala taç atışı kullanılabilmiş değil. Ee, ve şimdi taç atışıyla oyun başladı. Ferdi Kadıoğlu, Onurcan Piri e, görmüş sarı kartı. Sol tarafa doğru ceza sahası gol pozisyonu. Crespo rakibinden sıyrıldı ama dengesini kaybetti. Çok kötü bir vuruş yaptı. Miguel Crespo altı pasın köşesinde. Rakibinden sıyrıldı. Beklenmedik bir şekilde topu önünde buldu. Çünkü savunma arkadan gelen Crespo'yu fark edememişti. Top eğildi oyuncu. Crespo'nun önünde kaldı. Crespo da e, topu beklemediği şekilde önünde buldu. Nasıl olacak diyorsunuz. Oraya hareketlendiyse beklemesi lazım. Kötü vurdu özetle. Altı pasın köşesi kaleye dört beş metre, e, bilemediniz altı metre mesafe. E, şimdi son anlar artık, son dakikalar uzatmada. Fenerbahçeli oyuncular e, süreyi işaret ediyor. E, Bahattin Şimşek serbest vuruşu işaret etti. Orta yuvarlağın sağ tarafından serbest vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Doksan artı dokuzu da geride bıraktık. Az önceki o e, kargaşadan dolayı oynanmayan bir süre var. Şimdi sol tarafta Ferdi kaldırdı kafasını, baktı arkadaşlarına. Daha sola Rossi'ye, Rossi bir kez daha Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi Kadıoğlu son çizgiye doğru hareketleniyor. Ee, yani bu topu rakip ceza sahasını ortalamak yerine paslaşarak kaybetti Fenerbahçe. Ee, doksan artı onuncu dakikada. Ee, bir birlik beraberlik. Buradaki olası bir puan kaybı şampiyonluk yolunda çok büyük bir darbe olur Fenerbahçe açısından. Ee, bakacağız hep birlikte son anlara, bir gol iki taraftan birinden sığ, sığdırabilecekler mi? Attila Szalai, Fenerbahçe'nin yediği golde çok büyük bir hatası vardı. İrfan Can, şimdi kaleci İrfan Can Eğribayat ileri doğru gönderdi. Savunması da artık ileri çıktı. Ee, Fenerbahçe'nin bu arada e, Samet'e, Samet'i de ileri yolladı. E, Jorge Jesus, Samet'e yapılan bir faul vardı. E, Samet yerde kaldı. Belki de son bir şans değerli izleyenler. Belki de son bir şans Fenerbahçe adına.
Arda topun gerisinde, Crespo topun gerisinde. onuncu uzatma dakikası bitti ama on birincinin içindeyiz. Az önce söylediğim gibi e, bir iki üç dakika en az e, o e, kargaşada oyun durmuştu. Ne kadar koyacağını bilemiyoruz hakemin. E, dokuz dakika normalde işaret edilmişti. Fenerbahçeli futbolcular, stoperler Szalai ve Samet dahil ileride. Artık biraz savunma güvenliğinde ikinci plana iterek tek oyuncu bırakarak geride. Bütün hatlarıyla rakip ceza sahasına geldi Fenerbahçe. Arda topun gerisinde. Arda Szalai'ye doğru, Szalai indirdi. Gol pozisyonu, bir vuruş. Top yan ağlarda kalıyor. Bu arada köşe gönderi işaret etti. Demek ki bir temas var. Ee, Bahattin Şimşek köşe gönderi işaret ediyor. Ee, sol taraftan bir köşe vuruşunu kullanacak Fenerbahçe. Az önce de söylediğim gibi bunlar artık son şanslar. Ee, bir ayakla darbe varmış. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kafa üstten dışarı gidiyor. Bu pozisyondan da sonuç alamayınca Fenerbahçe mücadele bir bir sona eriyor değerli futbol severler. Puanını altmış sekiz yapıyor Fenerbahçe. Ee, hemen şöyle bir bakıyorum. altmış sekiz puanda e, Galatasaray'ın iki puan gerisinde kalıyor ama Galatasaray'ın yarım maçı var. Beşiktaş'la puanını eşitliyor ama ikili averajda, ikili averajda Beşiktaş önde. Şu anda elbette şu anda e, normal averaja bakılacak. Lig sonunda ikili averaja bakılacak. İkinci sıraya çıkıyor ama çok büyük bir kayıp yaşıyor şampiyonluk yolunda Fenerbahçe. E, son kafa vuruşu Samet'ten gelmişti. Arkasında da Szalai vardı. Kimse dokunamadı. Giresun e, hani devre arasında Erman Hoca da e, söylemişti. Birisi can derdinde, e, birisi şampiyonluk uğraşında. E, can derdinde olan bir puanı çıkarttı. Giresun yirmi sekiz puana geldi. İstanbulspor'un otuz iki puanı var. E, Kasımpaşa otuz dört puanda. Tabii oralarda düşme hattında da hükmeni olan olmayan e, bir hayli karışık oradaki işler de. Bir kez daha verelim mi buraya görüntüyü Tolga? E, şeyi bir görmek istiyorum. Jesus'u, futbolcuları. E, biraz değişikliklerde geciktiği düşünüle söylenebilir. Bu arada e, saha içinde karışıklıklar var. E, o e, şey devam ediyor. Gerginlik devam ediyor. Samet orada. E, rakip yedek kulübesinden bir oyuncuyla tartışıyor. Jesus saha içine girdi. E, bölüm bölüm tartışan oyuncular var. Yine bir bölgede iki üç oyuncu Onlardan biri İsmail mi Serdar mı o? Ee, rakibiyle tartışıyor. Ama yavaş yavaş şimdi biraz daha sakinleşti ortalık. Ee, araya da giren teknik ekipten. Bu arada yine yine karıştı. Ee, yine bir tam şeye girerken soyunma odasına, tünelin girişinde yine karıştı ortalık. Ee, açıkçası tabii Fenerbahçe açısından mutlaka kazanılması gereken bir karşılaşmaydı. Ee, son bölümde e, doğal olarak bir baskı sağladı on on beş dakika. Bu arada soyunma odasına doğru girerken koşan futbolcular görüyorum. Niye koşuyorlar? Birisinin arkasına mı koşuyorlar? Jesus gitti orada. Şimdi yine koşanlar var. O soyunma odası koridorları. Bir Ahmet Selim'e bir bakalım ama Ahmet Selim de tabii bizim gördüklerimizden farklı bir şey görüyor mu Tolga? Ee, Ahmet Selim sen e, tribünde misin? Neredesin?
Evet Ender Bilgin. Şu anda aslında olayların içeride devam ettiğini görebiliyoruz. Fenerbahçeli futbolcular çok sinirlendi. Futbolcularla, Giresunlu futbolcularla da o, gerilim yaşandı. Ee, diğer teknik heyette de gerilimler yaşandı. Şu anda da soyunma odasında hani insanların oraya koşturmasından orada da bu gerginliklerin devam ettiğini görebiliyoruz. Maç sonunda daha çok Galatasaray'ın tercih ettiği müzikleri çaldı. O da tabii futbolcuları da ekstra olarak gerdi. Ee, futbolcular tribünlere yönelik tepkiler de verdiler. Onu da ifade edelim Fenerbahçeli futbolcular. Ee, şu anda sanki odası koridorları hareketli. En azından dediğimiz gibi e, insanların oraya koşuşundan bunu çok net bir şekilde çıkarabiliyoruz. Ama sahada şu an bir şey kalmadı. Giresunsporlu oyuncular aldıkları bir puanı taraftarla birlikte kutluyorlar Ender.
Peki, teşekkürler Ahmet Selim Kul. Ee, oradaki detayı da öğrenmiş olduk. Buradan tabii sesi duymuyoruz. Bir açılan bir müzik biraz daha ortamı gelmiş. Artık burada tabii yani onlar da puan almış. Ligde kalabilme uğraşında Giresun takımı da istediği müziği de açar. Nihayetinde e, onun tercihi bunun tercihi öyle bir durum yok ki.